Kıymetli kardeşlerim, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Yine bir kitap tanıtım köşesinde sizlerle beraberiz. Bugün sizlere tanıtacağımız kitap İslam'da Din Hürriyetinin Temelleri. Diyanet İşleri Başkanlığı yayınlarından İlmi Eserler serisinden çıkmış ve Doçent Doktor Halil Altuntaş hocamız tarafından ele alınmış, kaleme alınmış kıymetli bir eser. Din bizim hayatımızda çok önemli bir değerdir. Alimler dini şöyle tarif etmişlerdir. İnsanları, akıllı insanları kendi iradeleriyle iyiliğe, güzelliğe ileten ilahi nizamın adıdır. Bu tariften de anlaşılacağı gibi din deyince insan hürriyeti hemen ön plana çıkıveriyor. Dinsiz bir hürriyet olmayacağı gibi hürriyetsiz bir dinde asla söz konusu olamaz. İslam dini kitabımızda da ele alındığı gibi din hürriyetini çok önemser. Kişiye son derece büyük bu konuda yetki vermiştir. Ve temel haklardan bir tanesidir. İslam'ın bu konudaki tavrı şudur. Yani tebliğ esasıdır. Kimse bir inancı benimseme noktasında asla zorlanamaz. Ancak İslam'ın savaşa, daha doğrusu kendini savunmaya ayırdığı alan bir başkası gayrimüslimler tarafından tecavüze, saldırıya ve tebliğ faaliyetlerinin engellenmesi durumunda onlarla mücadeleye o zaman izin vermektedir. Onun dışında İslamiyet'te esas olan barıştır. Savaş ancak tecavüz, saldırı ve tebliğ faaliyetlerinin engellenmesi durumunda olmaktadır. Elimizdeki kitap bu bağlamda çok önemlidir. İslam'da din hürriyetinin temelleri. Halil Altuntaş hocamız bir zamanlar, yani birkaç sene evvel Din İşleri Yüksek Kurulu üyeliğini de yapmış. Çok çalışkan, mümbit, velüt bir hocamızdır. Allah kendisinden razı olsun. Bu çalışma iki ana bölümden oluşmaktadır. Yani birincisi din hürriyetinin dinler arası boyutu.
İkincisi, ikinci bölümü din hürriyetinin din içi boyutu. Yani biraz daha açıklayalım. Müellif Bakara suresinin 256. ayetini esas alıyor. Nedir o ayet? La bismillah la ikrahe fid din. Dinde zorlama yoktur. Tarihi süreçte bu ayet nasıl ele alınmıştır? Önce onu ele alıyor. Az bir grup der ki bu ayet neshedilmiştir. Hükmü şu an geçerli değildir. Dolayısıyla herkes ya İslam'ı kabul edecek ya ölüme razı olacak şeklinde yorumlanmıştır ama bu çok az bir grup tarafından ele alınmıştır. İkinci grup bu ayeti anlamlandırma noktasında bu ayet Müslüman tebada yer alan Yahudi ve Hristiyanları sadece kapsar. Sadece Müslüman tebada Müslümanların hukukuna tabi olan Yahudi ve Hristiyanlarla sınırlıdır derler. Sadece onlara inanç özgürlüğü verilir. Onun dışında kimseye inanç özgürlüğü tanınmaz. Yani ya Müslüman olacak ya da başka çaresi yok. Bu şekilde ele alınmıştır. Üçüncü grup İmam-ı Malik, Maliki mezhebinin kurucusu olan İmam Malik'in görüşüne göre bu ayetin manası çok geniştir. Asla sınırlandırılamaz. Dileyen iman eder, dileyen iman etmeyebilir. Bu konuda kişinin vicdanına kalmış. Bu gerçekten şu anda günümüzün gerçekliğini de en güzel şekilde yansıtan bir görüştür. Bu bağlamda müellif dinler arası din hürriyetinin İmam Malik'in görüşünün isabetli olduğunu, günümüzün şartlarına bu görüşün uygun olduğunu ifade etmektedir. Gelelim ayetin din içi boyutuna, din içi hürriyet. Müellif burada namaz ve zekat ibadeti üzerine durmaktadır. Yani bir kimse, Müslümanım diyen bir kimse namaz kılmak için zorlanabilir mi? Sen namazı kılacaksın diyerek başına silah dayanabilir mi? Bu konuyu ele alıyor müellif. Burada üç görüş var. Birinci görüş, eğer bir kimse keyfi namaz kılmazsa kafir olur ve öldürülür diyenler var. Başka bir kısım kafir olmasa bile kılmadığı için öldürülür diyen var. Üçüncü bir görüşte öldürülmez ama tedip için cezalandırılır görüşü önem kazanmaktadır. Müellif der ki, Bu üç görüşten üçüncüsünü biraz masumane bulmakla beraber sünnete ve sevgili Peygamber Efendimizin yaşam tarzına bakarak kimse namaz ibadeti noktasında zorlanamaz. Çünkü inanç, iman ve irade işi. Çocukların eğitimi konusunda farklı bir husus var. Oraya girmek, müellif girmemiş. Burada kimse namaz kılma konusunda yetişkin bir insana zorluk çıkaramaz, zorlayamaz. Öbür türlü başka sıkıntılar çıkar der. Zekat konusunu ele alır. Zekat konusunu şahsi bir sorumluluk değil, topluma, devlete yönelik bir sorumluluk olduğu için din özgürlüğü alanında ele alınamaz. Dolayısıyla başkalarının hakkı, hukuku olduğu için zekatı alma noktasında devlet şahsı zorlayabilir der. Evet, kıymetli kitap severler, din sahasında görev yapan, çalışan arkadaşlarımızın muhakkak kütüphanesinde bulunması gereken kıymetli eserlerden bir tanesi. Okumamız, anlamamız ve okutmamız temennisiyle. Allah'a emanet olun.